Kad eflehel mu'minun ellezine hum fi salatin haşi'un. Gerçekten o müminler kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarını huşu içinde kılarlar. Evet, bu ayet bize namazı kılanların kurtulacağını demiyor. Bize namazı huşu içinde kılanların kurtulacağını haber veriyor. Rabbim namazını huşu içinde kılanlardan eylesin. Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Size hırsız olarak insanların en kötüsünü haber vereyim mi? Yani en kötü hırsız kimdir? Onu haber verecek Peygamber Aleyhisselam. Onlar kimlerdir ey Allah'ın Resulü diye soruyor sahabe. Namazlarından çalanlar diyor Peygamber Efendimiz. Namazdan çalmak nasıl olur diyor sahabe. Rükû ve secdeleri tam yapmayarak. Yani nasıl? Rükû ve secdeleri tam yapmayarak. Mesela iki secde arasında secdeden kalktın, sırtını tam düzeltmeden bir daha secdeye gidiyorsan bak orada çaldın. Namaz oluyor mu? Oluyor. Ama hırsız oluyorsun, hırsız. Rüküden sonra kıyama kalkman lazım, öyle secdeye gitmen lazım. En çok yapılan hataları söylüyorum. Rüküden kalkmadan, tam kalkmadan, doğrulmadan bir daha secdeye gidiyorsun. İşte hırsızlık. Allah muhafaza. Muhterem cemaatim, sizden ricam, olabilir işimiz, gücümüz, çok yoğunluğumuz vardır ama şu namazlarda bir an, bakın bir an huşuyu yakalamaya çalışalım. Eğer yakalayamazsak Allah korusun, batıl olur namazımız. Tekrar kılmanız gerekmiyor ama belki hiçbir sevabını alamayacağız. Evet, Rabbimize borcumuzu ödemiş olacağız ama sevabını almayacağız. Allah namaz kıl diye emretmiş bize. Namazı kılıp sevap almak varken sadece borcu ödemek olur mu? Onun için muhterem cemaatim, kesinlikle kendimizi namaza bu şekilde hazırlayalım.